Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, katıldığı canlı yayında milyonlarca vatandaşın beklediği E Y T düzenlemesine ilişkin bazı açıklamalarda bulundu. Gazetecilerin E Y T'de yaş aralığı olacak mı sorusuna yanıt veren Bakan Bilgin, İhtimal dahilindedir. Değerlendirilebilecek bir şey. Olacak demiyorum dikkat ederseniz. Henüz netlik kazanmadı. Kamuoyunda muhtelif yaş, yaşlar tartışıldı. Muhtemelen önümüzde de muhtelif yaş oranlarının hesaplamaları var. İmkanlar nispetinde en kapsayıcı şekilde olacak ifadelerini kullandı. Milyonlarca vatandaşın beklediği E Y T düzenlemesindeki gelişmeler merak edilirken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Haber Global ekranlarında canlı yayına katılarak bu konuya ilişkin bazı açıklamalarda bulundu. Gazetecilerin E Y T'de yaş aralığı olacak mı sorusuna yanıt veren Bakan Bilgin, ihtimal dahilinde ve değerlendirilebilecek bir şey. Henüz bir karar veremedik. Kamuoyunda muhtelif yaşlar tartışıldı. Bizim önümüzde de muhtelif yaş oranlarının hesaplamaları var. İmkanlar nispetinde en kapsayıcı bir şekilde bu düzenlemeyi yürürlüğe sokacağız inşallah. Önümüzdeki hafta meclise gitmiş olur dedi. Sözlerini sürdüren Bakan Bilgin daha sonrasında şu açıklamalarda bulundu. Ödemelerle firma limitlerinden düşmeyecek bir çalışma olacak. Emekli olarak çalışmaya devam ederlerse sosyal güvenlik destek prim ödeniyor. O prim şimdi yüksek. Emekli olmadan çalışanlarla aynı seviyeye getirmeyi düşünüyoruz diye konuştu. E Y T bekleyenlerle ilgili rakamları da konuşan Bilgin, şu anda Aralık ayının başındaki rakam bir milyon dokuz yüz bindi. Her ay sayılar artıyor. Ocak başında iki milyona geçebilir. Bu kadar kişi yaş şartı olmasaydı emekli olabilecekti. Yaklaşık dört yüz bini memur, dört yüz seksen bini Bağkurlular. Diğerleri çoğunluğu da dört A'lılar. iki yüz yetmiş dört bin kişinin de işi yok ve yaşı bekliyor. Yaş sınırı olursa aşağı yukarı yarısı bu yıl, yarısı diğer yıl emekli oluyor açıklamalarında bulundu.